Almanya'da yaşayan hiç kimse neden bundan bahsetmiyor? Burada Türk lezzetlerini her yerde bulursun da sen aslında ana mutfağını, baba ocağını arıyorsun. En çok da kahvaltısını arıyor, özlüyorsun. Abla burada Türk kahvaltıcıları var, ne abarttın diyenleri duyar gibiyim de en iyisinde bile annenin hazırladığı sofranın yerini tutmuyor. Her yörenin ayrı bir kahvaltısı olur ya, düşünürken bile ağız sulandıran. Nereden bulacaksın? İş yine başa düşüyor. Neyse ki yalnız değilsin tatlı kız. Kara ormanlardaki mutfağıma hoş geldin. Yörük canı sıkılınca kendini dağa vururmuş. Biz de bu hafta bazlamaya vuruyoruz. Göçebe kültürünün ekmeği bazlama uzun süre dayandığı için yörüklerin anadan atadan kalma en güzel mirası. Kim derdi bir gün kara ormanlarda pişecek. Tarif açıklamada da püf noktası iyice yoğur. 45 dakika bekle. Büyük açarsan çok puf puf olmuyor. Biraz daha bagel gibi bırakırsan tam oluyor. Pişince üzerine bolca tereyağı, yanına da has çökelek, biber, domates, kekik, zeytinyağı, öf öf öf. Çayı da doldur. Gurbette aç kalmamak için kaydet. Mutfağıma konuk olmak için takipte kal tatlı kız. Hadi bye.